Kılıcımı görüyor musun? Ölümün bundan olacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün mid lane'de aatrox oynuyoruz. Yıldırımlı bir aatrox oynayacağız. Sezon 11'de mid aatrox nasıl olur? Bakacağız. Göreceğiz. Bakalım nasıl oluyormuş. Kararmadan devam edeceğiz. Adamların beynini zombilemek gibi bir şeyimiz var. Bu garezi alacağız. Serilda'nın garezini alacağız. Vesaire falan filan. Göreceksiniz. Bence güzel bir build olacak. Karşımda Yone var. Ben ekran ürünlerim gelsin. Bu adamın beynini bakalım koparabilecek miyiz? Tamam. İmleç sıkıntısını gene hallettim. Şurada bir yıldırımı aktif etsek yeterli olur bizim için. Aa, şaka yaptım, adamı öldürdük. Bot diyorum. Kılıç 3 bot başladım. Bu bize şey sağlayacaktır. Yani Z gibi düşünebilirsiniz. Misali. Doldurulabilir almadım bilerek. Çünkü ne bileyim gerek yok bence. Zaten belli bir zamandan sonra pot almayacağız. Şu an elmas 4 elodayız. Belki birazcık daha yüksektir bilmiyorum. Benim hesap elmas 4. Söyleyeyim dedim. Öne orada arkada takılıyor. Ward attı. Şöyle bir SS verelim. Yanımda da Çağrı kankimle abim var.
Merhaba.
Bu arada gençler ben Yone videosu çekeceğim. Yone çünkü güçlü bir build'im var. O build'le çekeceğim. Ama şimdi size söylüyorum, o zaman ifşalanır. Wow, efsanevi flash bebeğim. Wow. Bot turbo itiyor. Yeni eşya mı Çağrı? Espri adam.
Hı hı.
Hayır abi, kararma almayacağım ben. Draktar alacağım. Draktar. Oo. Yenersiniz. Yenersiniz. Çağrı çok güçlü.
Bence de.
Aferin Çağrı. Aferin oğlum.
Öldü.
Çok iyi. Şimdi Yone abimiz E açtı. Neyse bir tık sıkıntı olabilir. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Q skill'imi harcadım.
Ay!
Çok iyi abi, çok iyi, çok iyi. Bu arada o pingi kim attı? Helal olsun Graves. Ben görmemiştim mesela. Adamsın Graves. Güzel bir başlangıç yapıyoruz. Şunu yapmasaydın çok daha iyi olurdu yani. Çünkü bu lane'i burada freezeleyebilecektik. Şimdi freezleyemeyeceğiz. Ben itişe aldım tekrardan gençler. Aklınızda bulunsun. Yone buradan sonra daha toparlayamaz gibi mi geliyor? Bakacağız.
Karma kafayı yemiş.
Nasıl lan?
Uf, W'yu gördünüz mü? Adam var ya. Geri dönseydi flash atıp kesecektim ama geri dönmedi. Keşke buraya gelse ya. Keşke o at adamı kesebilsem. Neyse. Minion kesişi yapalım. Sonra hemen bir yerlere gidesim var benim. Çağrı oraya bir ward'unu mordunu temizlesen aslında çok iyi olur. Ama orayı kesebilir miyiz? Sizin lane itik saldım, o yüzden oraya şey yapmıyorum. Karşı jungle'a bir görüş alalım. Bakalım. Yone geldi. Şöyle bir şuradan bir görüş alalım. Şöyle bir patlatalım şunu bakalım. Ama öyle patlatmayacaktım. Gelelim şöyle. Ama kesemeyiz ki onu. Saldım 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 saldım. Tamam. Şimdi lane'imize gidelim. Yone'yi kesebiliriz aslında.
Dönüyor muyuz?
Uf, bakın bu çok hızlı bir şekilde CTRL R bam bam saldırısı yaptım orada. Hızlı biraz. Yoksa bir kule daha yeseydik ölecektik. Hayır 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 hayır. Oh yeah. Teşekkürler beni saldığın için. Çünkü kesebilirdim. Aa, Yone geldi kesti. Q Q Q yapıp şey yapabilir. Yo, gelmiyor. 6 mı olacak? Lane'i burada freezeleyecek yani.
Ah şuna bir tane daha girse. Ben giriyorum, devam. Ah be. Bütün canlara bak.
Az gün kaldı.
Evet çok az.
Uf, Yone 6 olsa öleceğim ya.
Çok iyi. Evet asist alamadık.
Oo. Bertur Reis. Öldü. Yeah. Yeah. Hemen şu lane'i itip bir adet plate alıyoruz derken Hecarim buraya koşuyor. Tık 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 yapıyor.
Plate alabilir miyiz? Alırız ya, alırız alırız. Ay pardon. Tamam, şimdi geri dönüyoruz. Evet gençler, eşyayı bitirdik. Zombileme zamanı. Yone burada. What the fuck?
Biz geldik. Belki bir şeyler
Tamam abim toplar hepsini. Ah 6 değil ama.
bende.
Ah. Gragas. Yone'nin ultisi yok. Çok iyisiniz. Adamsınız. Çok iyisiniz. Adamsınız. Yeah. Team. İşte Team dediğimiz budur. Ben 4 kişi hiç beklemiyordum. Manyak mısın? Neyse. Onun yaptığı build hiçbir şey yapamaz. Hecarim geldi. Hecarim geldiğini gördüm. Şimdi 2v2 gireceğiz burada ve yeneceğiz burayı. Woo! Dostum. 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 Ya baitlendiniz bebeğim. İşte bu. İşte bu. Bence güzel hareketti. Bir like hak etti. Bence iyi bir baitti. Hemen bir topa sinsi bir roam atalım hemen. Saldırıyoruz hemen topla yine. Sakin ol kardeş. Öldüm abi. Ha, bu bunu bitirmiş.
Sürpriz.
Yok, Hecarim onu bitirmiş. Ben onu görmemiştim. My bad.
Şurası görüşlü. Direkt gireriz.
Sıkıntı yok. İtin lane'i, ben ona göre bekleyeceğim.
Gittik.
Tamam gel.
Tanklıyordum. Çıktım. Hala tanklıyorum. Çıktım. Tuttum onu.
Olsun olsun. Çok iyi abi. Zombileme takımı. Çağrı bak. Şunu çok fazla yapıyorsun. Ultin var kanka senin. At ultini. Oğlum bana var ya yardım etseydin hepsini kesmiştik ya. Ah be oğlum be. Çağrı ultin var. Çağrı ultin var hala. Ya orada adamlara koşuyoruz. Bas R'ni bitsin. Bas R'ni bitsin. Tamam mı?
Var ultin hala he? Aferin oğlum he? He? Şey açtı gene. Leona denilen karakterin ultisi abi 40 saniye midir nedir? Kaç saniye? Heh, 50 saniye.
Yok 63.
Tamam 63 attın yani.
Düşecek.
Anladın mı? Korkma kanka. Yapıştır R'ni. Gitsin. Allah'tan Grace'imiz iyi. Uf, adamları zombiledim ya. İşte bu abi.
Bence salalım, Bora yok zaten.
Abi W, abi W. Çağrı kaç. Çağrı kaç bana. Gel bana. Baron girecekler onlar. Ya biz de sen de. Arayıcın var mı?
3 saniye.
Ha, öldü. Bekle, bekle, bekle.
Bunu keselim.
Gel. Bekle. Keseriz, keseriz, bekle.
Şuna kapanalım. Daha şeyim var. Oho.
Söyledim kanka ya. Şey mi yapmam lazım? Aa penta! Aha! Kanka ya ben sakin oynuyorum. <laughs> Ama Çağrı ne kadar eminim kendimden görüyor musun? Dedim ki sana.
Evet.
Kesiyoruz adamları. Bu kadar. İşte bu yılların verdiği şey. Aynı zamanda Penta'ya veremediğim tepki de aynı şekilde yılların verdiği yorgunluk.
Tecrübe.
Anladın mı? Yaşlı bir dede gibiyim.
Adamlar sizi güzel zombiliyor. Kandırdım oğlum ya. Kandırıkçı adam. Ha, selamünaleyküm, ben buradayım. Ooh. Ooh yeah. I'm görünmez adam. Hadi base atayım ya inşallah. Alamıyormuşum. Topa gideyim. Tahsildaroğlu benim peynirimi de alabilirim ama crit veriyor ya. Kesin onu almıyorum. Al bunu, al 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 al. Öldüm lan. CC'den çıkamadık ki. Ah. Engelledin mi abi onu yoksa? Başka bir şey mi? Uf. Uf. Samira Pro'su. Minden kay. Charles'tan. Oh çok vurdu. Sağlık olsun be. Red'de bir Hecarim'i keselim. Hecarim. Ya da bir tane Denyo buraya wardladıysa hiçbir şey kesemiyor. Abi bu harbiden wardluymuş ya. Anında 5 kişi biniyorlar ya. Of. Abi, Hecarim tek attı.
Oh my. Girdik mi? İkinci pentamı yok.
Abi ya, insanın abisi KS atar mı ya? Yazıklar olsun ya. Çok güzel çağırdık. Güzel oynadınız. VP Bros.
Kolaydı.
Oynadık ya. Video uzun sürsün diye yaptım o yüzden.
Onlar özel hep.
Yeah. Bakalım ne kadar vurduk. Hemen bakıyoruz. Çağrı'ya veriyorum. Çağrı kardeşim helal olsun. Bok gibi ultiler attı.
<laughs>
<laughs> Evet, 50K vurmuşuz 30 dakikada. Evet gençler, umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz build videolarının için likelamayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok iyi olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.